Abi bu köy ne? Lan bura açılmıyor deme. Ananı! Sanırım. Ananı sikeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, ben bir salaklık yaptım. Videoyu iki ya da üç kere e, girişini geçin. Birazcık ilerledim diyebilirim hatta ve kayıt almamışım. Anlık kayıtları aldığım için geriye dönük tuşa basmayı, atamayı unutmuşum. Şimdi tekrardan gireceğiz. Ben ufak bir kısmını sadece şeyleri gördüm, grafik kısmını ama tam aksiyona girmedim. Ee, dilerseniz en sevdiğim serilerden olan çocukluğumda da oynadığım Resident Evil dörde bir bakış yapalım. Ben her ayarlarını yaptım. Direkt başlatalım. Ee, bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor diyeyim. Ben ufak bir kısmını gördüm. Görüntüler mükemmel.
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget.
Ya buralarda da şöyle söyleyebilirim. Ee, daha çok geçmiş hikayelerden neler oldu Raccoon City'de vesaire gibi e, başımızdan geçen olaylardan bahsediliyor Leon'un.
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out. Too many others weren't so lucky.
Yani hikayede bağlı kalınmış, en hikayeye bağlı kalan remake olabilir Resident Evil serisinde diyorlar dört için.
I was asked later to join a top-secret government program.
Bakalım nasıl bir oyun bekliyor bizi.
Not that I had a choice.
Bu arada ben oyunu joystick'le oynayacağım şu an.
The training, punishing missions, really killed me.
Ana oyun çıktığında da joystick'le yine oynamayı düşünüyorum.
But at least I kept my mind off everything.
Çünkü e, PlayStation dört kolunu da entegre etmişler.
If I could just forget what happened that night.
PlayStation kollarını da diyeyim. Ben de PlayStation dört kolu var.
Pain, even for a second.
PlayStation üç, beş de sanırım verir aynı şeyi. Genelde olmuyor.
This time, it can be different.
Xbox kollarına genelde entegre oluyor. Ya da kollara çok entegre oluyor bilgisayar oyunları.
It has to.
Ama o titreşim olsun ve oyunun şeyi olsun kola iyi entegre edilmiş joysticklere. Size de tavsiye ederim. Çok böyle iyi şey alabiliyorsunuz. Başlayalım. Chapter bir.
Ugh.
Arkaya bakalım. Arabamız burada. Başka bir şey yok. Etraf bayağı kasvetli. Bayağı hem de. Görüntüler mükemmel.
How far could he have gone?
Diyecek çok bir şey yok. Bu ne?
Ugh.
Uy. Aa, hayvan. Hayvan ölüsü. Geyik. Çok kötü. Çok karanlık.
Yeah.
Burada eğilelim. Burayı hatırladım. Ben burayı çok iyi hatırladım. Benim en sevdiğim serilerdendir. Ee, tam Resident Evil serisine ben eskilerinde oynadım fakat dört ve beş benim için çok ayrı yerde. Burada içeri gireceğiz. Benim bildiğim. Ee, şömine başında bir amcamız, dayımız var. Ve o dayımızla olaylar başlıyordu diye ben hatırlıyorum. Bakalım. Aynı ev. Tabii birazcık değişmeler olabilir grafik şeyleri.
Anyone home?
Evet evet aynı replikler de benziyor. Şuradan mı girsek? Burası ne? Ha, burada bir şey var. Aa, bu şey çarm çarmıh değil de ne denir? Is night. Şey değil mi bu? Hançer hançer. Bakalım. Burada bir şey yok. Keşke o ışığı alabilseydik. Şöyle ilerleyelim. Direkt video kaydı olarak almıyorum. Anlık olarak geriye dönük şekilde alıyorum. Bazı yerleri hani kırpma anlamında da şey olsun diye kolaylık sağlaması açısından. Bakalım. Oo, kol fena joystick titriyor. Tam kalp atışı gibi şu an. Şu an dayı olması lazım burada. Lan! Arkamızdaymış.
Uh, sorry to barge in like this.
Aynen aynen hatırladım. Şimdi sorular soruyoruz. Bir şeyler söylüyoruz. Bu başka da kız hakkında falan normal olarak işte şey yapıyoruz. Köy hakkında falan.
Busco a un policía.
Ama dayı kendi kendine konuşuyor.
Vino aquí?
Ayin yapıyor gibi. Hiç bize cevap vermiyor. Aha yerde bir şey bulduk. Polis memurunun kartı var. Aha! Lan! Buralarda biz aksiyona giriyorduk sanırım. Normal oyunda. Oy! Oy öldü dayı. Biz aksiyona giriyorduk diye hatırlıyorum ana oyunda. Eğer yanlışsam beni düzeltin arkadaşlar. Yorumlarda. Burada anahtar alıyor muyduk direkt ya?
This is not good.
Biraz değişiklik olabilir tabii. Silahımız geldi. Nereden bakıyoruz? Ay!
Man, that stinks.
Ne pişirdiniz ya? Bizim polis memurunu mu yediniz? Aç köpekler. Şimdi ha Touchpad'e basınca PlayStation dört kolundaki bunlar açılıyor. Ha, neyimiz var? Envanter gözüküyor. Direkt envanter göremiyor musun? Aa, burada şeyler var. Ha yine craft sistemi var. Mermiler yapabiliyoruz. Shotgun. Normal handgun ve verblerim, her herblerimiz işte can şeyleri.
Map'i görebiliyoruz. Map'te yine acaba kırmızı falan şey oluyor mu? Bu kadardır herhalde demo için map sanırım. Şimdi bunu buraya basınca burası açılıyor. Sağına basınca aynı. Direkt şeyimizi açamıyor muyuz? Heh, üçgenle. Direkt açılıyor. Peki bunları şeyle sırayla... Ah analog. Aa bıçağı bir dakika. Bıçağımızı alabiliyor muyuz? Bıçağın muhtemelen tuşu var değil mi? Heh, L bir ile de bıçak. Tamam. Hadi bakalım. Kapı varmış. Ha, anahtarı bulduk. Use. Hadi bakalım kullanalım. Ne çıkacak buradan bakalım. Biz... Oğlum bu ne? Kapkaranlık. Bismillah. Destur var mı? <laughs> Bu ne lan? Yine asmışlar bir şey. Baba bir şey düşmesin üstümüze de. Eğilemiyoruz mu? Yine giriyoruz eski Resident Evil serilerinde olduğu gibi, diğer remake'ler olduğu gibi yer altlarına ya. Ha bir kere de gündüz yüzünde göz göre göre hani anam bu ne? Göre göre insanlar niye oynamıyoruz yani? Ne ya? Kalkmazsın sen değil mi dayım? Biri gülüyor. Bismillah. Yine perde. Kol öyle bir titriyor ki. Yemin ediyorum o da birazcık etki ediyor. Biri mi var orada? Kimdir o? Aa, polis memuru.
Hey!
Demin şey yaptığımız. Kartını bulduğumuz. Uf, boğazını mı kesmişler dayının? Aha diğeri, diğerlerinde bir şey oldu.
I read you. What's your situation?
Aa, onlar da gitti. Mefta aldı biz bulana kadar.
The hell's going on?
Çok güzel titreşim entegre etmişler ama ya. Söylemeden edemeyeceğim. Her seferinde bu... Ya sayaç koysam titreşim dediğim şey <laughs> yirmi kere olur. Kapışmaya mı gireceğiz? Bu ne? Polis memurunun üstünden mermi alamıyoruz mu? Silahı falan yok muydu? Bence o kalkacak. Biz polis memurunu da vuracağız. Ama buradan bir yerden kırılmıyor mu bunlar? Yok. Biz silahımızı çekelim de. Emaneti çekelim. Can şeyi falan tatlı olmuş o altta.
What was that?
Hocam nerede? Ha, nerede adam? Abi kalkmasın bir şey. Lütfen. Tırsmaya başladım. Kol öyle. Ne oluyor?
No fucking way.
Bu ne? Dayı kalktı. Dayat.
Dayı çok hızlı hareket ediyordu. Mermim kalmadı ha.
This just keeps getting worse.
Bir mermi boşaltmış olabilirim. Yahu. Bismillah. Oğlum dört mermi vursam öldüremem adamı. Birini kafasından vurup kaçmam lazım. Eğer önüme çıkarsa şayet. Hikayede de hatırladığım mermi zaten yetmiyordu. Köy meydanında bizim gondikliyorlardı. Ananın ki. Ben onu vuramam ki. Nereye açıyor? Ben onu öldüremem dört mermiyle. Şuradan bir shoulder peek. <laughs> Dayı gelme ya. Ben çıkıyorum buradan. Çıkış yapıyorum. Üst kat mı var? Biz buradan çıkamayacağız. Mermi verin ya. Kapat kapat kapat. Kitle kapıyı kitle. Heh. Ya burada biri varsa ama kilitliyoruz. Benim paranoyaklık seviyesi. <laughs> Dikkat dikkat. Biri buraya şeyleri çizmiş. Aa biri var. Şey bağlamışlar kızı.
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
Aa bu kadını da hatırladım.
President's daughter, Baby Eagle.
Hep bize iletişimdeydi bu.
It's likely she's in this village.
Vay be.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that.
Bütün şeyler duruyor.
I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here.
Lan buradaki insanlar hakikaten ne böyle?
My escorts are...
Geldi geldi geldi. Ananı.
Gotta go. Talk later.
Lan çık çık. Ananın amı. Ee, ben hepsini birden vuramam ki.
I'll let myself out.
Ay. Aa doğru, bunda camdan atlama da vardı bu oyunda. Çok güzel animasyonu. Dayı benim bırak. Aa. Saldırmıyor, durdular. <laughs> Bu nasıl bir şey lan? Omzumuz çıktı ama. Ben bu tarafa bir daha bakacağım bir. Dayı bir daha eve gelmeyeceğim de. Bir etrafa bakalım, mermi lazım. Oo köprü. Aha. Kanlı ama bayağı. Sağlam mıdır ki? Kırılacak gibi. Koş lan, koşmuyor da. Ha, koş koş. İki türlü koşabiliyoruz. Bir sol analoğu itip R bire basabiliriz. Bir de sol analoğun üstüne basarak da koşabiliyoruz. Ananın ama.
Ha bu ev yapıları öteki remake'lerde ikideki, üçteki remake'deki şeyleri, pardon, Village'deki şeylere benziyor. Aa, normal artık böyle vurabiliyoruz. Hatırlamıyorum var mıydı böyle bir şey. Bıçakla kesmek zorunda mıydık? Hatırlayamıyorum. Siz aydınlatırsınız. Aha, safe şey var. Dur şunu vurayım ama. Bak bunu vurabiliyorsun. Ben ama böyle yapacağım. Eski. Ha, bundan barutla da şey yapıyoruz işte, mermi muhtemelen. Tamam baba hadi. Ha, save yok. Demo olduğu için muhtemelen. Demek ki oyunda burada oynayacağız. Bu oyundan bir sahne. Çok karanlık ya. Birileri ahlıyor. Şuranın arkasındalar muhtemelen. Ay, yine bir köpek öldü. Köpek mi o? Evet, kurt. Baba bu mermi bana yetmez. Orada iki tane adam varsa anca onu öldürebilirim. Kapan da var orada. Bunda kapan da kurabiliyorduk sanki. Ben şöyle bir bakayım. Ver. Tamam, sekiz mermi daha aldık. Güzel. Ben öldürmeyeceğim onları muhtemelen. Cross tutarsak tek atabiliriz. Köpeğe kapan vurmuşlar değil mi? Şerefsizler. Kapanlar yerde oluyor muydu? Buradan geçmek için de ben buraya bakacaktım. Ben buradan geldim zaten. Baba ben o sizden bir uzak durabilir miyim? Kapan var mı yerde? Bunlar beni duymuyor mu şimdi? <clears throat> Altın da var. Aldık. Ne güzel. Ben onlara hiç bulaşmayacağım varsa.
¡Ahí está!
Babam beni bir bıraksanız. Beni bir salsanız. Olmaz mı? Ne oldu lan? Buraya gelemiyorlar mı bunlar? Cross'u aldım. Haydi. Yat aşağı. Tırpanını alır senin bir tarafına sokarım ha. Ha, vurma animasyonu var. Güzel, üstünden altın altın çıkıyor. Yani demek ki ana oyunda da öldüreceğiz gibi. Hani bir şeyler elde etmek için. İyi, çok mermi harcamamıza gerek yok. Ayağına falan sıkarsak etkileşimle tak diye indirebiliriz. Ananı! Ben biliyordum işte. Ben biliyordum.
Damn it.
Kapan var dedim. Ama ben bunu nasıl görecektim?
Abi full yere de bakacağız ya. Sanırım. Ananı sikeyim. Ya dayı senin ananı sikeyim hakikaten ya. Ne yapayım senin? Ödüm bokuma karıştı. Allah'ım. Flash. Mermi de var. Onu bilerek koymuş oyun ya. Şeyimiz var mı bizim verb? Ha var bir tane şurada. Canımız o kadar az değil. Birleştirerek de hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Mermi falan da yapamıyoruz. Dayı senin ağzına sıçayım ben ya. Ha ben yere de bakmam lazım ki. Kapan varsa. Kapan varsa kesin giriyor ya. Ne? Ha, burada yok tam kapan. Ananı. Kafatası düştü. Kapının üstüne koymuşlar. Artık kimleri öldürdülerse. Hatırlıyorum, kafataslarını hatırlıyorum ben oyunda vardı. <laughs> Bismillah. Açılmıyor mu? Aa. Köyün meydanına geldik mi? Aha! Ananı sikeyim. Resmen on beş yıla falan gittim ha geri. Selamünaleyküm. <laughs> Ama burada şey çalacaktı galiba. Çan mı çalacaktı? Bunları şeye çağırıyorlardı galiba. Çağıracak. Ee, ibadete. Aa buradan kesiyorduk. Evet. Orada birilerini asacaklar. Aa polisler. Yaktılar. Şerefsizler. Hepinizi tek tek gondikleyeceğim. Bunları da kaydediyorum. <laughs> Bunların hepsini kaydediyorum. Bunlar beni görmez değil mi? bir, iki, üç. Aslında hepsini öldürürüz ha. Ama başkası da vardır. Bunun arkası vardı diye hatırlıyorum ben. Burada büyük bir tane dayı da vardı. Ben buradan gideyim. Lan bu ne? Hii. Oğlum çok gizlenmeli bu oyun ya. Muhtemelen evet hatırladım. Ananı. Gizlenmezsek bizi gondikliyorlardı. Bir dakika, bir dakika. Şunları ikisini birleştireceğim.
Craft craft. Güzel. Güzel, ilk work'ümüzü aldık. Oo.
Sé que estás ahí.
E bu buradan ya da buradan gelirse görür ki beni. Nasıl çıkacağım ben buradan? İçinde mi bu?
Puedes correr, pero no te puedes esconder.
Vallahi kafana sıkarım önüme çıkarsan.
Sé que estás ahí.
Ananın amı. Lan burada da var teyze. Ben bunun kafasını kesebilir miyim arkası dönük? Ay, geber. Kapat çeneni. Ben onu öldürdüm de. Diğerlerini ne yapacağım? Paraları demek ki çok kullanacağız. Da babacım ben buradan içeri girebilir miyim? Bakarlar mı? Burada adam çok. Buranın içine giremeyiz. Camdan girmek. Allah da beni. Allah da beni top edecek. Bunlar bunu duymuştur ki.
Here we go.
Allah belanı vermesin. Allah. Ya o. Fight them off da. Burayı açabiliyoruz mu? Takılma bir yerlere. Lan yerde şey olmasın. Kapan. Lan bura açılmıyor deme. Ananı! E biz ne bok yiyeceğiz? Sizin ananızı var ya. Şunu bir sıksana. Hayır. Amına koyayım. Dayı beni de mi yakacaksınız? Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Allah'ım. Kapı açılıyor mu? Hayır. Siktir git şuradan.
Amına koyayım senin de ben. Amaç ne? Yazıyor mu bir şey? Ya ananı sikeyim ya. Hepinizi bıçaklayacağım. Amına koyacağım şimdi. Hayır. Şimdi kaçacağım. Adamı kovalattım. Kapıyı açmamış bir de o bana. Ananı sikeceğim ama. Da teyze senin ananı sikeyim ben teyze. Teyze sizin amınıza koyayım ben. Allah Allah. Ben bunlara flash atıp da kaçamam ki. Amına koyayım, anahtar nerede? Anahtar arayacağız. Amına koyayım. Amına koyayım, öldüm. E baba biz buraya sıkıştık ki. Amınıza ben bir koyayım sizi.
Present for you.
Abi bu köy ne? Siktir git. Buraya girecekmişiz. Kapat ama ezan okunması lazım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Lan, lan geliyor, kapıyı kesecek.
Oh, you gotta be kidding me.
Ben nereye kaçacağım?
You gotta be kidding me.
Lanet olsun ya. Pompalı mı o?
Oh, nice.
Siktir git. Siktir git.
See you climb this. Sorry.
Çan çaldı. Oh.
Huh?
Oh. Siktir gidin lan.
La campana.
Bıraktılar.
Hay que obedecer.
Hatırladım dedim ama çan çalması. Abi bu kadar da hepsi bıraktı şeylerini gitti. Koyayım. Ben de joystick'i bıraktım korkudan.
Tenemos que servir.
Ne? Bu bir bölümü ise mükemmel. Yanımızdan geçip geçip gidiyorlar. Demin bizim <laughs> hepimizi zürriyetimizi dübürümüze tıkıyordunuz.
Sadler Todopoderoso.
Dayı saflara sıklayı sıralım. Cuma'dan sonra görüşürüz. <laughs> Cuma'ya gidiyorlar seninki tövbe yarabbim ya. Kapıyı kapatacaklar değil mi? Ben oraya girmem zaten. Ben o kapının üstünü bir de kapatayım. Siz de çıkamayın. Kapa kapa. Ben gelmem oraya bir daha. Ama çıkmayın siz de dışarı. Gitti gitti. Burada bitecek galiba. Devamını çok hatırlamıyorum şu an. Uzun süre oldu oynamayalı ya. Ay, çok iyi geldi.
Where's everyone going? Bingo?
Evet, ne oldu insanlar? Şu an devam etmek istedim. Aha. Vay be, kaç yıl sonra. İlaç gibi geldi. Bir an önce çıksa da bir de tabii ki alabilsek. on dokuz dakika. Benden önce kesin bitiren insanlar olmuştur. Ben on üç kişi, kişi öldürdüm ki belki öldürmeye de gerek yoktu. O testereliği öldürseydim ne verirdi acaba diye. Pompalı da aldım, öldürebilirdim. Oy. İyi ölmeden tamamladık. Hiç ölmeden tamamladım. Ben teşekkür ederim. Ne demek ya? Capcom'cum. Aha. Üçüncü ayın yirmi dördü. Güzel. Ama fiyat da çok güzel. <laughs> sekiz yüz lira. Yapacak bir şey yok. Şu anki ekonomik koşulda doların karşılığı. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar. Yorumlarda önerilerinizi bekliyorum. Ee, ve like beğenilerinizi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.